Efendim güncel duruma bütün hızıyla devam ediyoruz. Aselsan'daki mühendis ölümlerini hatırlayacaksınız sevgili seyirciler. Bu ölümler Türkiye'nin gündemine 3 tanesinin peş peşe intihar etmesiyle girmişti. Kimlerdi onlar? İsterseniz onlara şöyle kısaca bir bakalım. Arkasından da son hadiseyi en azından sizlerle paylaşmaya çalışalım. 7 Ağustos 2006 günü hatırlayacaksınız sevgili seyirciler. 7 Ağustos 2006 günü Aselsan'da çalışan mühendis Hüseyin Başbilen'in otomobili Ankara Pursaklar Ayancık yolu üzerinde bulunmuştu. 30 yaşındaki Başbilen'in şoför koltuğunda kanlar içinde ölü olarak yattığı, arabanın ön sağ koltuğunda genç mühendisin yazdığı intihar mektubu ve alyansının bulunduğu, otomobilin içinde yerde ucu kanlı ve 3 santimetre açık olan bir falçata olduğu, jandarmanın tutanağına göre maktulün sol bileğinin 2 santimetre, boynunun da sol tarafının 2 santimetre falçatayla kesilmiş olduğu bildirildi. Jandarmanın otomobilin içinde yaptığı aramada Başbilen'in çantası da bulunduğu, ancak çantada olması gereken üzerinde çalıştığı Milli Tank projesiyle ilgili sunumlarının bulunamadığı bildirilmişti. Başbilen'in ölümünden 3 gün önce 4 Ağustos 2006'da Aselsan'da Türkiye'nin savaş teknolojisinde dış bağımlılığını ortadan kaldıracak çalışmalarına ilişkin bir sunum yapacağı da ifade ediliyordu. İkinci ölüm haberi sevgili seyirciler, çok fazla geçmedi o olayın üstünden, sadece 6 ay geçti. 17 Ocak 2007'de vuku buldu. Aselsan'da bir süre çalıştıktan sonra görevinden ayrılan Halim Ünsel Ünal'ın cesedi Ankara'da Eymür Gölü çevresinde bulundu. Otopsi raporuna göre Ünal kafasına sıkılan tek kurşunla ölmüş ve bu vaka da savcılık dosyasına intihar olarak geçmişti. ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden 2000'de şeref öğrencisi unvanıyla mezun olan Ünal, Aselsan'ın yan kuruluşu MİKES'te elektronik mühendisi olarak çalışmaya başlamış ve F-16 savaş uçaklarının modernizasyonuyla da çok yakından ilgilenmişti. MİKES kuruluşu Ünal'ı önemli bir görev atayarak 2011 yılına kadar Amerika'da kalarak Türk-Amerikan ortak yapımı F-16 savaş uçaklarının modernizasyonunda çalışmasını istemiş. İntihar ettiği iddia edilen Ünal'ın ölümündeki asıl şüphe çeken durumsa birkaç gün içinde evlenecek olmasıydı. Evlilik tarihini iple çeken Ünal'ın aniden intihar etmesi şaşkınlıkla karşılanmıştı. Üçüncü ölüm sevgili seyirciler, bu ikinci hadiseden sadece ve sadece 20 gün sonra gerçekleşti. 26 Ocak 2007'de Ankara Batıkent'te oturduğu binanın arkasında ölü bulunmuştu. ODTÜ mezunu elektrik mühendisi Evrim Yançeken sevgili seyirciler. Olay yeri incelemelerine göre 26 yaşındaki Yançeken oturduğu apartmanın 7. katından atlamıştı. Hüseyin Başbilen, Halim Ünsem Ünal ve Evrim Yançeken'in özellikle şifre çözme konusunda uzman mühendisler olduğu da söyleniyordu. Peki son olay nedir? Son olaya da bir bakalım.
Aselsan'ın Akyurt tesislerine görev yapan 42 yaşındaki Hakan Öksüz 25 Ocak'ta geçen hafta Ankara'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Trafik kazasında vefat eden Aselsan'ın mühendisi Öksüz 2006-2007'de yaşanan esrarengiz ölümler sırasında kimliği belirsiz kişilerce kaçırılmış ve öldüresiye dövüldükten sonra köprü altına bırakılmıştı. Takip ediliyordu. Bir yıl önce eşini Kahramanmaraş'a gönderen mühendis Hakan Öksüz'ün zaman zaman ailesine takip edildiğini düşünerek bana zarar verecekler, siz zarar görmeyin, psikolojik baskı altındayım dediği de öğrenildi. Bugün Zaman Gazetesi manşetten bu konuyu duyurdu. Biz de bu konuyu ele almaya çalışacağız. İlerleyen dakikalarda Burhanettin Volkan, yine Aselsan'da çalışan ve intihar ettiği iddia edilen Mahmut Volkan'ın babasıyla da konuşacağız. Ama önce sevgili seyirciler, Sayın Nevzat Tarhan şu anda telefon attığımızda, çünkü bu ölümleri de nasıl olduğuna dair bilgileri de aynı zamanda yorumlayabilecek olan isimlerden, önemli isimlerden birisi. Sayın Tarhan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar efendim.
Nevzat Hocam, şimdi ardı ardına ölümler vuku buluyor. Tabii Aselsan'da çalışıyor olmaları ayrı bir önem. Aynı zamanda bunların çalıştıkları projeler çok da önemli. F-16'larla ilgili olarak deniliyordu, tank projesinde deniliyordu. Bu son ölen, geçen hafta kazada ölen, şüpheli bir trafik kazasında ölen bu mühendis de ODTÜ'de elektrik elektroniği dereceyle bitirmiş olan kişilerden birisiydi. Ama bir sene önce ailesine böyle bir açıklama yapıyor. Hayati tehlikem var, bana zarar verecekler, siz yeter ki zarar görmeyin diyor ve çocuğunu, eşini Kahramanmaraş'a gönderiyor. Tabii 2006 ve 2007'deki esrarengiz ölümler sırasında kaçırılan isimlerden birisi, öldüresiye dövülen, hatta boğazı kesilen isimlerden birisi ama Allah'tan ölmedi, tedavi gördü vesaire. Sonrasında da işte bu hadise vuku buldu. Siz olayları yakından biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bu ölümlerin sebebi nedir sizce? Neden bu ölümler vuku buluyor? Bu konuda acaba devlet yeteri kadar araştırma yapmıyor mu?
Evet, şimdi bu özellikle şifre ve haberleşme teknolojileri konusunda uzman olan kişilerin bu 7-8 sene içerisinde ve aynı kurumda aynı gizli projelerde çalışan kişilerin ölmeleri tesadüfle açıklanamayacak kadar çok net gözüküyor. Yani böyle bir durumda tabii <clears throat> şimdi bu kişilerin özellikle bu son vefat eden, trafik kazasında vefat eden Hakan Öksüz'dü yanılmıyorsam kişinin yani tehdit edilmesi, tehdit edildiğini söylemesi ve daha önce kaçırılması, boğazının kesili bulunması, kurtarılması gibi geçmişi var. Böyle bir durumda korumasız dolaşması onun çok riskli ve böyle bir durumda yani o kişininle ilgili yapılan yani böyle takiplerin yapılıp yapılmadığı çok önemli.
Evet.
Her anının kayıt altına alınması gereken kişilerden birisi. Böyle bir kişinin ölmesi burada ciddi bir makul şüphe var. Çok güçlü kanıtlar var ve bu kişinin böyle kontrolsüz bir şekilde yalnız bırakılmış olması bir ciddiyet azlığını yahut da bir sabote edilen devletin içerisindeki bazı yapıların bu konuda sanki bunu önünü açtığını, arzuladığını gibi düşündür.
Evet. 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 Az önce Sayın Nevzat Tarhan hocamız da belirtti aslında. Özellikle de şifre çözümü konusunda çalışıyordu bu mühendisler. Tabii mühendislerin bu şekilde ardı ardına hayatlarını kaybetmiş olmaları, işte bunların intihar olduğu söylenmişti. Bu da kafaları iyice karıştırdı. Biz bu konuyu ele almaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. Evet, Nevzat Tarhan hocamız şu anda yeniden telefon hattımızda. Nevzat hocam, duyabiliyorsunuz değil mi? Evet, kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Duyuyorum, buyurun. Buyurun Asım Bey. Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah.
Şimdi deniliyor ki bu 3 mühendis, tabii son öldürülen mühendisin hangi projede çalıştığıyla alakalı olarak daha net bilgiler de var gazetenin içerisinde. Tabii psikolojik baskı altındaydım deniliyor. Yani 2006 ve 2007'deki o cinayetlerden sonra bu mühendislere karşı belki de bir mobbing uygulandı. Belki de farklı şekilde tehditler aldılar. Bunlar mesela 6 ay içerisinde Amerika tabii F-16'ları teknolojiyi satan ülke 6 ay içerisinde bu teknolojiyi kendileri çözmüş ve Türkiye'nin kontrolüne geçmesini sağlamışlardı deniliyor. İddialar bu yönde.
Evet.
Acaba sadece dış kaynaklı olabilir mi bunlar? Yoksa az önce de belirttiğiniz gibi dış güçlerin Türkiye'deki yandaşlarıyla beraber işbirliği içerisinde oldukları kişilerle de alakalı mıdır bu cinayetler?
Tabii şimdi bu kişiler haberleşme ve çeşitli elektronik çalışmalarda ve mühendislik projelerinde çalışıyorlar. Şifre çözme konusunda, haberleşme teknoloji konusunda uzman kişiler. Bu kişilerin üst üste aynı projede yahut yakın projede çalışan kişilerin üst üste ölmesi bu çok tesadüfen açıklanamayacak kadar net bir soru işareti uyandırıyor. Bu soru işareti nedeniyle burada Devlet Denetleme Kurulu bunun için devreye girdi benim bildiğim.
Evet.
Yani Devlet Denetleme Kurulu bu olayları inceliyor.
Evet.
Fakat çok yavaş gidiyor ve bir kişi daha kaybettik.
Yani böyle durumda yani artık Devlet Denetleme Kurulu'nun çok bu konuda daha hızlı davranması, yeni kayıpların önüne geçilmesi gerekiyor. Çünkü bu projeler yani gerçekten bütün dünyada şu anda elektromanyetik savaş en gizli projeler ve geleceğin silahları elektromanyetik silahlar.
Evet.
Ve elektromanyetik projeler de şu anda bütün dünyadaki gelişmiş ülkelerin genel kurmaylarının üzerinde özellikle çalıştığı projeler.
Evet.
Ve Türkiye'de de bu konuda çalışan, TÜBİTAK'ın çalıştığı çeşitli, Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki merkezlerde TÜBİTAK'ın sıradan bir elemanı bile oralara giremiyor. Yüksek duvarlarla örülmüş alanlarda çalışılan projeler ve bu projede çalışan kişiler dışarıda korumasız bir şekilde dolaşılıyor ve üst üste ölüyor bu kişiler.
Evet. Evet.
Burada ya bir ortada yani artık bir ciddiyetsizlik, sorumsuzluğun ötesinde kötü niyet araştırılması gerekiyor böyle durumlarda.
Evet. O zaman sizin az önce söylediğiniz şeyi bir daha vurgulamakta fayda var.
Evet.
Yani sanki bu araştırma, Devlet Denetleme Kurulu eğer bu konuda gerçekten bir çalışma yürütüyorsa bu çalışma çok ağır işliyor. Bir ihmal söz konusu. Çünkü mühendisler birer birer gidiyor. Mesela Nevzat Hocam, bir isim daha vardı. Bu intihar ettiği söylenen Burhanettin Volkan adında bir mühendis kardeşimizdi. Çok genç yaşta, çok da başarılıydı aynı zamanda. Ve bu şahsın özel bir uçak projesi üzerinde çalıştığı söyleniyordu. Tabii o 2006'da 2007'de işlenen cinayetlerden sonra aynı zamanda birçok mühendis de psikolojik olarak baskı altında çalışmaya başladı. Ve bu psikolojiyle sıkıntılar da görmeye başladılar. Ama çoğunun intihar etmesi ihtimali böyle çok da şıklar arasında değildi. Böyle bir ihtimale kimse olur vermiyor aslında. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii
İntihar eden bir insan, bu kadar büyük başarılar elde etmiş olan insanlar kolay intihar ederler mi?
şimdi bu projelerde çalışan insanlar elektromanyetik dalgaların özel formlarının kullanıldığı projeler ve bu formların kullanıldığı laboratuvarlarda çalışıyorlar. Bu çaba laboratuvarlarda çalışanlar da elektromanyetik güvenlik olan odalarda mı çalışıyorlar, çalışmıyorlar mı? Bunu defalarca söyledik. Faraday kafesi tarzında kafeslerin içerisinde bu kişilerin çalışması gerekiyor. Yoksa bu kişilerin çalıştığı odaya uzaktan mikrodalgayla çeşitli elektromanyetik dalgalarla o kişilerin kafasında zaman duygusunu, mekan duygusunu kaybettirecek bir konfüzyon hali, bu hali, bir sersemlik hali oluşturup onları bunalıma sokacak şeyler yapılabilir. Yani bir kimseye hiç farkında olmadan elektromanyetik dalgalarla Burası neresi, ben neredeyim, ben kimim diye bir şaşkınlık ve bunu yani günde 5-10 dakika değil saatlerce yaparsanız bir insan kendini bir tehdit altında hisseder, güven duygusu zayıflar, korkular ortaya çıkar ve gizli psikiyatrik rahatsızlıklar varsa ortaya çıkabilir.
Evet.
Ya bu kişilerin bulunduğu yerde elektromanyetik ölçümler yapılması lazım. Her gün bu kişilerin bulunduğu şey özellikle Faraday kafesi tarzında kafeslerde tutulması gerekir. Ve eğer bu ASELSAN bunları yapmıyorsa ASELSAN yöneticileri burada muhakkak sorgulamak gerekir. ASELSAN görevini yapmıyor. Çalışanları nasıl iş güvenliği diyoruz. Tuzla'daki bir fabrika, liman çalışan işçinin güvenliğini düşünüyorsak onların da güvenliği var. Bu çok kolay yetişen elemanlar değil bu kişiler.
Evet.
Yani burada çok bir yani ASELSAN yöneticilerin burada muhakkak açığa alınıp sorgulanması gerekiyor.
Peki Nevzat Hocam, şimdi çalışma ortamı itibariyle bakacak olursak, üzerinde çalıştıkları projelere bakacak olursak, acaba ben ihtimal dahilinde olanlar, ihtimal dahilindedir intihar diyenlere en azından sizin vereceğiniz cevabı önemli bulduğum için cevap niteliğinde bir açıklama böylece sunmuş olacağım. Acaba çalıştıkları projeler, çalıştıkları ortam, gördükleri psikolojik baskıdan dolayı intihar etmiş olabilirler mi? Yani bu gerilimi kaldıramadıklarından dolayı intihar etmiş olabilirler mi?
Yani şimdi tabii bu olayı yerinde incelemek gerekiyor. Şimdi bu kişiler eğer böyleyse muhakkak daha önce psikiyatri amaçlı tedavilere, vizitlere, çeşitli psikiyatri uzmanlarına, terapistlere gitmiş olmaları gerekir.
Evet.
Böyle bir şey var mı yok mu bunlara bakmak gerekiyor. Varsa oradaki bilgiler şu anda çok önemli, işe yarar. Eğer o yoksa bile yani bu kişilere genellikle böyle mobbing tarzındaki bir psikolojik baskı, yani işleri nedeniyle zaten baskılı bir iş. Zaten parmakla gösterilen herkesin <clears throat> özellikle gizli servislerin çok takip ettiği bir iş yapıyorlar. Bu işte olan kişiler yani özel kimlik değiştirerek dünyanın her tarafında dolaşan kişiler. Yani bizim bu kişiler sokakta bu derece sorumsuz, ciddiyetsiz bir şekilde dolaşmaları sorgulanması gereken bir durum. Bu kişilerin intihar ettirilebilirlikleri yüksek. Yani intihar ettirilebilir mi? Demek ki iki türlü oluyor. Bir psikolojik baskıyla bu kişilerin var olan bir hastalığı tetikleniyor. Yahut da çeşitli elektromanyetik dalgalarla bu kişilere uzaktan, kilometrelerce uzaktan yapılması zor ama o iş yeri, çalışan iş yerinde bu kişinin farkında olmadan onun beynine elektromanyetik uyarılarla kaos oluşturulabilir zihinsel.
Peki onu biraz açabilir miyiz Nevzat Hocam? Yani çok yakın bir mesafeden böyle bir Baskı unsuru kullanılıyor demek ki.
Evet.
Elektromanyetik dalgalarla bir insan nasıl etkilenebilir? Acaba bu konuda bir teknoloji var mı? Aslında yıllardan beri çeşitli kitaplar da var. Bunları yazan, iddialar halinde yazanlar var ama bize biraz daha açabilir misiniz? Nasıl kullanılıyor bu yöntem?
Tabii bu yöntem şimdi yani kişide zaman ve mekan duygusunu elektromanyetik dalgalarla bozulabiliyor. Yani kişiler, çocuklar, insanlar elektromanyetik dalga yoğunluğu bu atmosferdeki toz gibidir. Eğer belli bir oranda vardır ve zararsızdır. Ama mesela atmosferdeki toz belli bir oranın üzerine çıktığı zaman astımı tetikler, kişinin boğulma, kalp krizi, nefes boğulma krizi gibi yaşatırsa elektromanyetik dalgalar da atmosferde belli bir oranın üzerine çıktığı zaman kişilerde hastalık yapmaya başlıyor. Ve bu kişilere o özellikle verildiği zaman kişi bunu, bizim beş duyumuz algılanmıyor bu.
Evet.
Algılanmadığı için farkına varılmıyor. Varılmadığı için beyindeki elektriksel aktiviteyi bozuyor. Biz bunu şu anda TMS, TMU gibi tedavilerle, transkraniyal manyetik stimulation diye tedavilerle normal tedavide kullanıyoruz zaten. Yani bu şeyin yani cihaz üretilmiş, kişide beyin kimyasını düzeltmeye yönelik tedavi amaçlı kullanılıyor.
Evet.
Bunun uzaktan kullanılan çok özel yöntemlerle beyin RF dalgalarıyla, radyo frekansıyla bunlar yani beyindeki elektriksel aktivite değiştirilebiliyor. Ya bu kişilere RF dalgalarıyla, radyo frekansıyla beyin fonksiyonlarını bozmadığını göstermek gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani bu öyle bir güvenlik alınıp alınmadığını takip etmek gerekiyor.
Peki.
Yani bu kişilerin intihara, ruhsal bunalıma azmettirildiği, yönlendirildiği tarzında güçlü şüpheler var. Bunun araştırılması ve ASELSAN yöneticilerin böyle bir durumda bu işi onlara havale edilmemesi gerekiyor. Artık dış bağımsız denetçi gerekiyor bu durumda.
Peki. Önemli iddialar bunlar.
Evet.
Tabii aslında belki de Aselsan'ın da bu ölümlerden sonra açıklamalar yapması icap ediyor. Çünkü kafa karıştıran bu hadiselerin aydınlığa kavuşturulması lazım. Nevzat Hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz.